Herkese merhabalar. Şimdi yapacağımız başka bir ayarı size göstereyim. Bot kullananların yine en çok sıkıntı çektiği konulardan biridir. En azından ben öyle bir sıkıntı çekiyordum. Bazen RAM sıkışır, bilgisayar kasılır. Bot aldığı bir dosyayı şöyle götürür, getirir, koyacak bir yer bulamaz. Sonra alakasız bir yerde bırakır. Bu da sizin tarla düzeninizi bozar, makine düzeninizi bozar. Şimdi bunu nasıl engelleyeceğimizi göreceğiz. Eski haline getirelim. Her zamanki gibi oyundan çıkış yapalım. Ve data klasörümüze dönelim. Data klasöründen bir dosya alacağız. Adı Feature, neredesin? Feature. Neredesin? Evet. Dosyayı bulduk. Features CSV. Bunu da yine masa üstüne alalım. Hangi dosyayı değiştireceğimizi görelim. Açıyoruz. Burada Object Move True diyor. Yani cisimleri yerini değiştirebilirsin diyor. Bunu false yapıyoruz. Ve hiçbir cismin yerini değiştirmemesini söylüyoruz. Kaydet, kapat. Yine aynı şekilde bu dosyayı Nox Player'ın paylaşım klasörüne koyuyoruz. Kapatalım, kapatalım. S file'ımız ile Other dosyalar, Features, kopyala. Data klasörüne gidiyoruz. Yapıştır. Şimdi açalım. Durdur. Evet, açıldı. Şimdi bakalım. Kaldır gazeteyi. Evet. Şimdi bir objeyi tutuyoruz, sürüklüyoruz. Kesinlikle yerinden kımıldatamayız. Hatta çeviremezsiniz bile, gönderemezsiniz bile, alamazsınız. Her şey kilitlendi. Herkese iyi eğlenceler.